Efendim merhabalar. Bugün Yap ama Yapma Aslında serisinin ilk bölümünde Anneler Günü'nü işleyeceğiz. Şimdi Anneler Günü yaklaşmakta olmasından böyle mütakip midir, müsebbip midir, öyle abuk subuk bir kelimedir olanlısından doğayı Anneler Günü'nü işleyenisinin kişisi olacağım, işlemeyenisinin kişisi olmayacağım. Şimdi yap ama yapma aslında dediğimiz zaman yani bir şeyi aynı anda hem yapıp hem yapmıyor olmak aklımıza gelecek. Bu Anneler Günü'nde malumunuz olduğu üzere böyle insanların kendilerinin anasılı olan kişiye böyle hediye aldıklarını ne kadar anneciğim böyle seni çok da böyle seven kişi oluyorum da hiç senden tiksinen kişi olmuyorum. Al da bu analar gününde yapma gül aldım da yok efendime söyleyeyim bir tane öyle şu kadarcık pırlanta taş alıp dünyanın parasını verdim. Çünkü öyle yapınca çok anlamlı bir hediye oldu gibi sanatsal şeyleri anaları aldıklarının günü olanısının analar gününde size bir hususiyattan bahsedenlisinin kişisi olmayı planlıyorum. Şimdi bu analar gününde böyle mesela böyle kalpli yastık falan filan böyle ediyorlar böyle. Ondan sonrasında bunlar böyle işte üstüne yazıyor dünyanın en güzel annesine. Şimdi ben burada bir kanayan yara mıdır yoksa yara olmayanısının şeyi midir yoksa yaradır da kanamıyor mudur ne olanısına barnak basacağım, öyle şeyler yapacağım burada. Şimdi dünyanın en güzel annesine diye kalpli yastık basıyorlar efendim. Sonra bunu böyle üretiyor 1000 tane 2000 tane. Şimdi dünyanın en güzel annesi dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen nedir? Şimdi dünya üzerinde yaklaşık 7 milyar tane insanın yaşadığı söyleniyor. 7 milyar. Bunların kadın olanlısıları oradan daha düşük bir miktar çıkıyor. Herifçi olanlısının kişileri yok kılığına sokuyoruz. Onları saymıyoruzdan ötürü. Sonra kadınlı olanlısının kişilerinden de birisinin analısı olanlısının kadınlısının kişilerini, yani anne olan kişiler olanlısının kişilerini olduğu zaman o daha da böyle düşük bir miktar oluyor. Mesela daha böyle 7 milyar kişiden hadi böyle sallamasyon öyle götünden uyduruyorum. 1 milyar tanesi birisinin anasılı kişi olsun. Şimdi dünyanın en güzel annesi buradan nasıl tespit edilir? 1 milyar tane anneyi bir kere gönüllü olarak deneye yazdırmak suretiyle annelerimizin güzellik seviyelerini tek tek ölçmemiz gerekiyor. Yani annelerin güzelliğini nasıl ölçeceğine dair bilimsel bir verinin olup olmadığını artık kendiniz araştırabilirsiniz. Diyelim ki annelerimizin 1 milyar tane annemizi tek tek getirip güzelliklerini ölçtük. Buradan ne gibi bir sonuç çıkacak? Ana güzellikleri tablolandırılım şeklinde mesela bak böyle tablo grafik şeklinde gidiyor.
Güzellik seviyesinin tepe noktasında bakacağız. Tak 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 buradan iz düşüm gelecek. Tablo, grafik şey böyle böyle x ekseni var, y ekseni var. Oradan güzellik noktasında en yüksek olan anayı alacağız. Buna diyeceğiz ki bu dünyanın en güzel annesidir. Dünya anneleri içerisinde yapılan bir testin ki bu kadar annenin teste girmeye nasıl ikna edilebileceği de ayrı bir konudur. Gelelim olayın yap ama yapma aslında olan kısmına. Şimdi normalde bir anneye böyle dünyanın en güzel annesine diye hediye vermek için gerekli olan bu annenin bütün anneler içerisindeki, bunun için demiş olduğum gibi bütün annelerimizin teste girmeye ikna edilmeleri gerekiyor. Bütün anneler içerisinde güzellik seviyesi en yüksek olan anne olduğunun tespit edilmesi. Ancak dünyanın en güzel annesine diye kalpli yastığı 2000-3000 tane bastığınız zaman şimdi herkes kendi anasına götürüyor ve hiç araştırma yapmadan, hiç bilimsel verilere dayanmadan kendi annelerinin gayet subjektif bir şekilde dünyanın en güzel annesi olduğunu kanaat getirmeleri, işte başlığımızda da söylediğimiz gibi yap ama yapma aslında durumuna delalet getirmektedir. Yani şimdi diyelim ki 3000 tane dünyanın en güzel annesi var. 1 milyar tane de toplam dünyada annemiz var. Bunların 3000 tanesi dünyanın en güzel annesi. Mesela diyelim ki bu annelerimizin büyük bir kısmı işte güzellik seviyesi 25 birim güzel, 50 birim güzel, bazısı 75 birim, 100 birim güzel, 125 birim güzel. İşte 130 birim güzel olan var, 138,5 birim güzel olan var, işte 142 birim, 143 birim güzel olan annelerimiz var. Sonra ne oluyor mesela? 3000 tane anne, her biri 150'şer birim güzellikte, 151 birim güzellikte olan bir anne yok. Ne oluyor mesela? Bunların hepsi en güzel olan anneler olarak berabere kalmış oluyor da bunların hepsine dünyanın en güzel annesi diye hediye götürüyoruz. Yani bu şekilde en güzel, yani mantığa uygun olmayan, o zaman 1000 tane yastığı üretip hepsini tespit ettiğimiz tek bir anneye mi götüreceğiz? En güzel anne bu diye. Mesela bir tane anne var 200 birim güzellikte. Daha sonra daha az güzel olan ikinci güzellikteki annemiz 198 birim güzellikte diyelim mesela. Şimdi rakamlara uyduruyorum burada. 200 birim güzellikte olan anneyi tespit edip 2000 tane yastığı götürüp evine yığacağız. Kadın o kadar kalpli yastığı ne yapsın kardeşim? Yani bu şekilde yani en güzel olduğu tespit edilemezliğine güvenerek yap ama yapma aslında. Yani en güzel diyorum ama öyle değil gibi bir mevzuat belirmekte olmasıyla beraber şimdi bazı konulara bunu yapamayız. Mesela dünyanın en yüksek dağı işte Everest tepesidir. İşte sen diyebilir misin ki ama işte geçen günü bizim işte arkadaşlarla bir yerde böyle dağa çıktıydık, orası en yüksek olacak. O zaman bizim evin önünde mesela yağmur yağınca gölcük oluştu. Ben de ona diyeyim ki dünyanın en büyük okyanusu orasıdır. Bundan sonra öyle olacak arkadaş. Dünyanın en derin noktası işte bizim yağmur yağınca oluşan gölcüğün dip noktasıdır desem o zaman herkes de onu kabul eder mi? Sonuçta herkes kendi kafasına göre en güzel anne tayin ediyor. Ya futbolda bile bir UEFA şeyleri var mesela, kafasına göre lan dur ben attım da dur bu gol olması gerekiversin. O zaman öyle bir şey olur mu? Niye her pozisyonu offside mı değil mi diye tartışıyor o zaman kafasına göre ben bu pozisyonu offside hissediyorum desin. Ondan sonrasında herkes kafasına göre en güzel anne hissediyor arkadaş. Yani nasıl dünyanın en yüksek noktası belli, en derin noktası büyük okyanusun dibinde neresi olduğu belli. Hepsinin bir coğrafi olarak noktası şeyi işaretlenmiş. O zaman herkes de kafasına göre desin ki dur ben bu pozisyonu offside hissedesin tuttu. O zaman ya da niye olimpiyatlarda şeyler belli o zaman adam koşuyor koşuyor koşuyor. 100 metre dünya rekoru, o zaman ben buradan iki adım atayım koştuğum yeri 100 metre hissediyorum değil mi? Öyle kabul etsinler. O zaman öyle olmaz. Şimdi öncelikle dünyanın en güzel annesini tespit etmek için bir güzellik ölçer, annelerin kullanacağı bir anne güzelliği ölçer aleti tedarik etmek suretiyle bütün annelerimizin güzelliğini ölçüp dünyanın en güzel annesini dünya standartlarında Guinness Rekorlar kitabıyla anlaşmalı olarak bizim belirlememiz ve bütün hediyeleri bahse konu anneye götürdüğümüz zaman da tek bir kadın o kadar hediyeyi ne yapsın? Yani gereksizlikler içerisinde bir mevzuat olduğunu işte bu yüzden insanlar yapıyor ama yapmıyor aslında. 2000 tane en güzel annem olur arkadaş. O zaman her önüne gelen göl, deniz bilmem ne dünyanın en derin okyanusu benim diye kafasına göre o zaman şey ilan etsin ya. Ha? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de o zaman yaşım 1857 öyle hissediyorum. Oğlum öyle şeyler olmaz arkadaş. Öyle dersek mantıksız bulunmasının ne kadar da böyle evet öyle olansının şey diyerek hepinizin böyle ellerinden öpüyor. 12 parmak bağırsaklarından abuk subuk hareket yapıyorum. Öyle şeylerde bulunuyorum efendim. Evet ne kadar böyle şey olanısının derken şey olmayanısının da değil olanısından dolayı epirojenik mafsalların ve didaktiksel konjügeliklerin önem teşkil ettiği bir tefe tüfe ve kar zarar tespitlendirmeleri olanlısından dolayı da olmayanlısından dolayı da olabilirlisinin diyerekten olanlısının gerçekten de Bu şekilde münazara ve izmihlal edilmesi teşekkür ve münevver edilmektedir. Öyle edilmektedir. Evet. Öyle oluyor. Bakın lan kuş geçiyor.